Hayallerinin peşinden koşmaktan korkuyor musun? O halde bu hikayeyi yeniden yazmanın zamanı geldi. Hayallerini gerçekleştirmenin en iyi zamanı tam da şu an. Karşılaştığın her zorluk sadece seni hedefine daha da yaklaştıran bir basamak. Korkunun seni geri çekmesine izin verme. Kendine inan, işler zorlaşsa bile. Çünkü başarı azim ve inançtan doğar. Unutma, her büyük başarı bir hayal ve ileriye atılan tek bir adımla başladı. Öyleyse ayağa kalk ve harekete geç. Yolculuğun zor olabilir ama her mücadele seni daha güçlü birine dönüştürüyor. Hareket etmeye devam et, inanmaya devam et ve en önemlisi asla pes etme. Hayallerin savaşmaya değer. Başarı yolda kalanlar için hemen köşede. Peki ne bekliyorsun? Git, peşinden koş ve fethet. Çünkü azim ve inançla her şey mümkün.